Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik ama bir o kadar da leziz bir kek tarifi ile geldim. Portakallı limonlu kek. Portakal mevsimi bitmeden bu tarifi yapın. Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, kekimizin yapımına başlıyoruz. üç tane yumurta, bir su bardağı toz şeker. Mikserimizin önce düşük devirde evet, köpürene kadar, şekerimiz eriyene kadar görüyorsunuz böyle çırptım. Artık mikserde işimiz bitti. Bir su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Şu şekilde. Yağımızı da bir güzel çırpıyorum. Kıvam bu şekilde. Yoğurt ve süt yok bu tarifte. Bir tane limonun kabuğunu içerisine rendeliyorum. Şimdi limonu ortadan bölüyorum. Aynı şekilde iki tane de orta boy portakalım var. Ama büyük boy e, portakalınız varsa elinizde bir tane büyük boy portakal yeterli gelecektir. Evet, portakalımın ve limonumun suyunu sıktım. Sizler için şöyle bir ölçü yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar çıktı ikisi. Bir su bardağı ve böyle bir parmak kadar Fazla su, e, limon suyu ve portakal suyu çıktı. Bunları da karıştırıyorum. Burada benim kurutmuş olduğum limon kabuğu var. Bir yemek kaşığı koydum ben burada. Ama elinizde böyle bir şey yoksa, böyle bir portakal kurusu yoksa portakallarınızın limon, e, kabuklarını da rendeleyebilirsiniz. Şimdi burada üç su bardağı unum var. Tam üç su bardağı, fazla eklememize gerek yok. Burada da bir tane, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ettim. Ve bunları böyle bir spatula ile karıştırıp içerisine eleyeceğim. Böyle bir kek kalıbım var. Yağladım margarin ile. Tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Eni yirmi beş santim, derinliği altı santim. Şimdi yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında kırk kırk beş dakika pişireceğim. Evet, fırınımı önceden çalıştırdım ve katını da göstereyim size telimizi. Şöyle bir, iki, üç. Üçüncü katına telimi yerleştirdim. Ve şimdi fırında sürüyorum. kırk kırk beş dakika pişireceğiz. Kapağını ilk on beş dakika açmıyoruz. Kek kabarmaya başladı yavaş yavaş. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Kaç santim olacak? Kabarmaya başladı kek. Mutfağı da limon ve portakalın kokusu sardı. Çok güzel bir koku var şu anda. Kekim pişti arkadaşlar. Ben bu şekilde servis yaptım. Bu şekilde süsledim. Yumuşacık bir kek. Şöyle de bir test edelim sizinle. Bakın. İlk sıcağı çıktıktan sonra kalıptan çıkartırsanız daha iyi olur. Evet, şimdi şöyle ilk dilimini kesiyorum. Bir ekmek bıçağı daha güzel kesecektir.
Şöyle de iç dokusunu göstereyim size. Bakın. Daha soğumamış hali bu. Kokusu da müthiş. Bakın kızardı çok güzel bir şekilde. Dışı, içi de sarı ve yumuşacık. Böyle kum kum oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle kum kum oluyor. Bu kekin özelliği de bu. Böyle süngerimsi bir yapısı yok da içinin. Böyle kum kum bir yapısı var. Bugünkü videomun sonuna geldim. Bu tarifi hemen yapın. MUTFAĞINIZI portakal ve limonun eşsiz kokusu sarsın. Faydalı bir video olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.